Hepimizin bildiği, belki de çocukken defalarca dinlediği basit bir fıkranın içinde, hayatın en büyük zorluklarına karşı kullanabileceğimiz ne kadar güçlü bir sır saklı olabilir ki? Gelin, bu anlatımda o basit hikayenin ardındaki o inanılmaz derinliğe birlikte dalalım. Başlamadan önce bir saniye durup kendinize bu soruyu bir sorun. Çünkü birazdan anlatacağımız Nasreddin Hoca fıkrası, öfke, hayal kırıklığı ve kontrolü kaybetme anlarıyla nasıl başa çıktığımızla ilgili hepimize çok önemli bir ayna tutacak. Her şey o bildiğimiz kavurucu Anadolu yaz günlerinden birinde başlıyor ve tabii ki başrolde bilgeliğiyle olduğu kadar hazır cevaplılığıyla da tanıdığımız Nasreddin Hoca var. Şöyle bir gözünüzde canlandırın. Gerçekten insanın nefesini kesen bir sıcak var. Hoca da sıcaktan fena halde bunalmış, alnından terler süzülüyor, kendine şöyle serin, sakin bir köşe arıyor. Ve aradığı o serinliği yaşlı bir ceviz ağacının gölgesinde buluyor. Oraya oturmuş, sokağı cıvıl cıvıl dolduran çocukların neşeli kahkahalarına, koşturmacalarına dalıp gitmiş. Tam bir huzur anı. Ama tabii hocanın bu sakin keyfi pek de uzun sürmeyecek. Çünkü her şeyi değiştirecek o yaramazlık anı sinsice yaklaşıyor. Ve işte sahneye hikayemizin diğer kahramanı çıkıyor. Ali, mahallenin en haşarı çocuğu. Sessiz adımlarla, aklında bir hinlikle hocaya doğru yaklaşıyor. Hoca daha ne olduğunu anlayamadan hop, başındaki kavuk kapıldığı gibi gitmiş. Ali, hocanın o meşhur simgesini kaptığı gibi toz oluyor. İşte o an, o huzurlu öğleden sonra bir anda tam bir curcunaya, tam bir kaosa dönüşüyor. Hoca için sinir bozucu ve imkansız bir takip başlıyor. Ve kovalamaca başlıyor. Ama ne kovalamacı? Kavuk bir çocuğun elinden diğerine adeta bir top gibi atılıyor. Hoca çaresizce bir o yana bir bu yana koşturuyor ama nafile. Komşular da yardıma geliyor, bütün mahalle çocukların peşinde ama çocuklar o kadar hızlı ve çevik ki kimse onlara yetişemiyor. Kovalamaca uzadıkça uzuyor ve hoca için tam bir hayal kırıklığına dönüşüyor. Nereye kadar sürebilir ki bu? Sonunda hocanın takati kesiliyor, artık bir adım atacak mecali kalmamış, nefes nefese olduğu yere dizlerinin üzerine çöküveriyor. Artık yapacak bir şey kalmamıştır. Yenilgiyi kabul ediyor ve o başından hiç ama hiç çıkarmadığı meşhur kavuğu olmadan boynu bükük bir şekilde evinin yolunu tutuyor. Ama hikayenin asıl can alıcı, en vurucu noktasına şimdi geliyoruz. Hocayla eşi arasında geçen o unutulmaz diyaloğa. Eşi hocayı kapıda kavuksuz görünce tabii ki büyük bir şok yaşıyor. Endişeyle, şaşkınlıkla soruyor. "Bey, kavuğun nerede? Ne oldu? Sen onu hiç başından çıkarmazdın ki." Bu soru, durumun ne kadar sıra dışı olduğunu bize bir kez daha gösteriyor.
Ve işte o an, hocanın o eşsiz bilgeliğinin parladığı an. Ne öfkeleniyor, ne şikayet ediyor, yüzünde belki de yorgun bir tebessümle o efsanevi cevabı veriyor. Sorma hanım, bizim kavuk çocukluğunu yaşamamıştı. Şimdi mahallenin çocuklarına katılmış sokakta oyun oynuyor. Peki, bir duralım. Bu sadece komik, geçiştirilmiş bir cevap mı? Yoksa bu basit şakanın arkasında bugün bile hayatımıza uygulayabileceğimiz derin bir bilgelik mi yatıyor? Gelin, hocanın bize verdiği bu derse biraz daha yakından bakalım. Şöyle bir düşünelim. Hocanın yaptığı sadece yenilgiyi kabullenmek miydi? Yani aman ne yapayım kaybettin demek miydi bu? Yoksa burada bundan çok ama çok daha fazlası mı vardı? Aslında hocanın yaptığı bu dahiyane şeyin modern psikolojide bir adı var. Bilişsel yeniden çerçeveleme. Yani ne demek bu? Başınıza gelen bir olaya anlattığınız hikayeyi değiştirerek o olayla ilgili hislerinizi de değiştirmek. Hoca tam olarak bunu yapıyor. İşte fark tam olarak burada ortaya çıkıyor. Beklenen tepki ne olurdu? Öfke, sinir, o yaramazlar kavuğumu çaldı diye söylenmek. Ama hocanın tepkisine mizah ve neşe. Hikayeyi kavuğum çalındıdan kavuğum oyun oynuyor'a çevirerek bütün durumu baştan yaratıyor. İşte bu yaklaşımın gücü de tam burada yatıyor. O gergin durumu bir anda yatıştırıyor. Hayal kırıklığı ve öfkeyi eğlenceli bir şeye dönüştürüyor. Ve en önemlisi olayları kontrol edemese de kendi tepkisini, kendi iç dünyasını nasıl kontrol edebildiğini gösteriyor. Kaosun ortasında neşeyi buluyor. Yani buradan çıkarmamız gereken en temel, en kilit ders aslında şu. Hayatta başımıza gelen her olayı, her durumu kontrol etme şansımız yok. Bu imkansız. Ama işte o ama her şeyi değiştiriyor. O olayları nasıl yorumladığımız, onlara hangi anlamı yüklediğimiz, yani kendimize anlattığımız hikaye tamamen bizim kontrolümüzde. Hoca nasıl kavuğunun hikayesini değiştirdiyse biz de kendi hayatımızdaki olayların hikayesini değiştirebiliriz. O halde bu anlatımı bitirirken bu soruyu size bırakıyorum. Sizi hayal kırıklığına uğratan, öfkelendiren, çaresiz hissettiren hangi çalınmış kavuğunuz var? Belki de o olaya yepyeni, daha bilgece bir hikaye anlatmanın zamanı gelmiştir. Ne dersiniz?